Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir kardeşimiz soruyor. Peygamberimizin beş vakit namazdaki kıldığı sünnet namazlar nasıldı diye. Değerli kardeşlerim, bu hususta iki rivayet var. İbn Ömer radıyallahu anh'ten ve Hazreti Ayşe annemizden radıyallahu anh'a. Birinde 10 rekat İbn Ömer'den, Hazreti Ayşe annemizde 12 rekat olduğunu ifade ediyor. Ayşe annemizden gelen rivayette Peygamberimiz buyurdular ki, sünnette gelen 12 rekate kim devam ederse Allah ona cennette bir ev bina eder. Bu 12 rekatın 4'ü öğleden önce, ikisi öğleden sonra, ikisi akşamdan sonra, ikisi yatsıdan sonra, ikisi de sabahtan önce. İbn Ömer'den gelen rivayette de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ile birlikte 2 rekat öğleden evvel, 2 rekat sonra, 2 rekat cumadan sonra, 2 rekat akşamdan sonra, 2 rekat yatsıdan sonra namaz kıldım. Akşam ve yatsıdan sonrakiler evinde idi diye bir rivayet geliyor. Bununla birlikte sabah namazındaki rivayette göz önünde bulundurulursa sabah namazındaki sünnet 10 rekat olmuş oluyor. Diğer rivayette de 12 rekat olmuş oluyor. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın 5 vakitlik namazda kılmış olduğu sünnetler hakkında iki rivayet var. Birincisi 10 rekat, ikincisi de 12 rekat olduğuna dair. Yani sabah namazının sünneti öğleden önce 2 ya da 4, öğleden sonra 2, akşam namazından sonra 2, yatsı namazından sonra 2. Bunlar Peygamber Efendimizin hiç terk etmediği müekket sünnetlerdir. Bir de ikindi namazından önce kılınan 4 rekat namaz vardır. Bu da sünnettir. Ama gayri müekket olarak geçer. Yani Peygamberimiz nadiren de olsa bu sünneti, yani bu namazı terk etmiştir. Yatsı namazından önce kılınan ve müekket sünnetmiş gibi bilinen sünnet namaz, kılınan namaz, aslında böyle bir sünnet namaz yoktur. Ama günümüzde camilerde bu yatsının sünnetindenmiş gibi algılanarak kılınmaya devam ediyor.
Camide 13 rekat yatsı namazı kılınıyor. Oysa bu namazlar yatsıyla ilgili namazlar değildir. Yatsı namazı 6 rekattır. 4 rekat farz, 2 rekat de müekket sünnet. Bunun dışında kılınan vitir namazı ise ayrı bir namazdır. O da gece kılınmalıdır. Yatsıdan önceki kılınan namaz hakkında da şöyle diyebiliriz. Her iki namaz arasında bir namaz vardır rivayetine dayanarak mescide giren kişi böyle bir namaz kılabilir ya da farzdan önce iki rekat böyle bir namaz kılınabilir. Ama bu yatsı namazının sünnetlerinden değildir. İsteyen bunu kılar, isteyen kılmaz. Yatsıyla ilgili, yatsı namazıyla ilgili bir sünnet değildir. Demek ki kardeşlerim, Peygamberimizin beş vakit namazdaki kılmış olduğu sünnetler 10 rekat ya da 12 rekattır. İkisi de uygulanabilir. Bunun dışında halk arasında yayılmış ve uygulana gelmiş şeylerin delili bulunmamaktadır. Rabbim bize, Peygamberimize tabi olmayı ve onun istediği şekilde namazlarımızı kılabilmeyi nasip etsin.